Evet, Epic Minequest serisi hakkında bir tane araştırma videosu çekmiştim. Fakat bir tane detayı gözden kaçırmışım. Yani burada ne demek istiyorum? Ben YouTube kanalımda Epic Minequest serisinde ve Baha Yalnız'a Ne Oldu isminde bir tane araştırma videosu çekmiştim ve bu videoda Epic Minequest serisinde kronolojik bir şekilde ne olduğunu ve Baha abiye kronolojik bir şekilde ne olduğunu anlatmıştım. Fakat bu videoyu çekerken çok zorlanmıştım. Peki neden? Çünkü bu videoyu iki kere çekmeye çalışmıştım. Fakat hem video programı ile ekranı kaydetme, hem editi, hem de ses kaydını almaya çalışırken aksaklıklar ve hatalar oluştu. O yüzden bu araştırma videosunu anca çekebildim. Ve maalesef ki o yüzden bir tane detayı gözden kaçırmışım. Baha abi Epic Minequest serisinin 4. bölümünü Türkçe dublajladığı sıralarda önceden Köylü ve Kardan Adam'ın sesini kaydetmişti. Fakat sonradan fikir değiştirmişti. Peki neden? Çünkü Bıyıklı Biraderler isimli bir tane kanal keşfetmişti ve Bıyıklı Biraderler de önceden bu Köylü ve Kardan Adam'ı seslendirmişti. Ve o yüzden Baha abi de hoşuna gittiği için Köylü ve Kardan Adam seslendirmesini Bıyıklı Biraderler adlı kanaldan ödünç almıştı. Peki Shorts videomuzun başlığından da ve konusundan da gördüğünüz gibi kimdi bu Bıyıklı Biraderler kanalı? Epic Minequest'in 4. bölümünün en sonki sahnesine, kapanış sahnesine, Enderman'in konuştuğu sahneye giderseniz sağda Köylü Bıyıklı Biraderler Furkan yazıyor. Yani Bıyıklı Biraderlerin o gerçek ismi Furkan'mış. Ben de bu bilgiyi kullanarak Bıyıklı Biraderler diye Google'da arattım. Fakat sadece bir tane kanal çıkmıştı. Onun üstünde saçma sapan görseller ve bir saçma sapan birader içerikleri çıkmıştı. Sonra YouTube'a geri dönmeye karar verdim. Ve daha sonrasında ise YouTube'da da aynı şekilde Bıyıklı Biraderler diye arattım. Fakat sadece yine bir tane kanal çıkmıştı ve onun dışında saçma sapan birader içerikleri vardı. Ben de bulduğum kanala girdim. Bulduğum kanala girmemle hakkında kısmına bakmam bir oldu. Bu kanal Furkan ve Erdem isimli iki tane arkadaş tarafından yönetiliyordu. Ve şu anda zaten siz hakkında kısmını okuyorsunuz ama size özetlemek gerekirse bu kanal retro oyunları sevdirmek ve Nintendo'yu Türkiye'ye tanıtmak için açılan eğlence amaçlı bir kanaldı. Ve kanalın Diğer Biraderler adlı başka bir bölümü vardı Furkan'ın arkadaşlarından oluşan ve Bir Level Atladı ismindeki kanal Erdem'di, yani Furkan'ın arkadaşıydı. Ve arkadaşı Furkan için bir tane bilgilendirme ve duyuru videosu karışık bir video çekmişti ve arkadaşı Furkan'ın kanalını açıklamaya bırakmıştı. Ama Furkan'ın aksine Erdem hiç videolarını silmemişti ve şimdiki yakın zamanda paylaşılan video tarzlarından da anlıyoruz ki Erdem kanalını satmış. Furkan da aynı şekilde. Çünkü Furkan'ın hiç videosu yok. Erdem'in de saçma sapan videoları bulunmakta. Evet, gözümden kaçan detay sadece buydu. Onun dışındaki detayların hepsi bahsettiğim araştırma videosunun içinde ve o araştırma videosu da ilgili video kısmında. Umarım bu shorts videosu sizlere yardımcı olmuştur.